They're coming. You have one minute.
He's not here.
All right, so you're in some deep shit. It took long enough. Look, you're my friend and all. I'll help you get out of this mess, but not for free. You have a whole criminal organization going after you. Let me think what can be done. Let's say you piss off a few people, break into a couple houses, and then you get my help. How's that? For starters, I'd go to one oh two and steal some shit from there. It should be empty. Use your crowbar to get inside.
Hepinize merhaba dostlar, hepiniz yeni video hoş geldiniz. Karşınızda Thief Simulator iki sonunda çıkabildi oyun ya. Yıllardır bekliyoruz, elli kere demo oynattılar. Artık çıktı, hatta çıkmasıyla beraber yüzde on da indirimle beraber geldi arkadaşlar. Yani yüz yetmiş bir T L'den satılıyor, normal fiyatı yüz doksan T L iken on bir Ekim'e kadar, Kasım'a kadar da, Ekim'e kadar, evet ne Kasım lan, Ekim'e kadar da bu indirimden yararlanabilirsiniz. Onu haber vereyim istedim. Şimdi oyuna başladım. Her zaman gibi o demoda oynattıkları tutorial'lar falan vardı. Basit bir şekilde yüz iki numaralı evden başladık. Saçma salak aynı işlemler yaptırdığı için orayı biraz atlamak istedim. Orada da çok bir espri yoktu. Kısaca hikayenin özü şöyle başlıyor. Biz birilerinin değerli eşyalarını çalıyoruz. Çok önemli insanlara zararlar veriyoruz ve ardından bizim peşimize düşüyorlar. Kaçınca da yardım alabileceğimiz yegane dostumuz, ismini bilmediğimiz bir arkadaşımızdan yardım istiyoruz. O da bize gizlenebileceğimiz bir ev ve sıfırdan başlayabileceğimiz bir yardımda bulunuyor. Şöyle bir kedi de getirmişler bu arada. Sevebiliyorsunuz. Arada sevmek puan kazandırıyor. Seviye atlamak için önemli bunlar da. Ve bu sayede de çocuğa beş yüz bin dolar borçlanıyoruz. Bu nasıl borçtur ben bilmiyorum. beş yüz bin dolarlık borca kilitlenerek başlıyor hikaye. Kısaca yani sizin kaçırdığınız kısım muhtemelen odur. Daha fazlası da yok. Şimdi açabileceğim ne var? Bunlar öğrenildi, bunlar öğrenildi. Hepsi öğrenildi de. Ha şunu öğreneyim bak. Herkesin ceplerinde neler olduğuna bir bak. <laughs> Aslında bunu alsam çok daha mantıklı ama ne gerekiyormuş? Seviye iki. bir Y puanı. Y puanı ne? Y puanı neyse yani D puanı olmaz mı o deneyim puanı? Y'si neyse neyse bunu da öğreneyim. Nasıl olsa seviye atladım. Seviye atladıkça zaten bunu da açıyor olacağım. Yan cepçilik. Şimdi drone'u falan aldım. Arabamız yenilenmiş bu arada. Daha büyük bir araç var. Gayet de mantıklı olmuş ama sanki biz karakterin boyu arabayla çok izalı değil gibi. Biliyorum çok yüksek araçlar bunlar elbet. Tabii ki de kısa kalacağız yanında ama sanki bu kadar kısa kalmamamız gerekiyor gibi düşündüm. Bir de eskiden direkt Space'e veya E'ye basıp bindiğiniz zaman arabayı çalıştırır giderdiniz. Artık öyle değil. Birazcık daha işin rengini değiştirmişler. Arabaya bindikten sonra bir de direksiyona gelip motor falan çalıştırmanız gerekiyor. Anca o şekilde oluyor dostlar. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ani hızlıca kaçayım dediğiniz zaman bunları göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Soygun sarpa sardıktan sonra aynı mahalleye geri döndüğünde insanlar seni tanıyabilir diyor. Hmm. Bak güzelmiş, onları da sökeriz artık.
Şimdi yüz dört numara burası. Haritada zaten gözüküyor gördüğünüz gibi sarı altınla beraber. Ama önce şu sökülmesi gerekenler mi sökseydim? Neyse çok vakit kaybettim. Herkes tanıyor. Ha bu arada şeye gideyim. Sizin görmediğiniz. Eskiden Pawn Shop muydu? Ee, satıcı farklı bir noktadaydı biliyorsunuz. Haritanın dışına gidiyordunuz satıcıya erişmek için. Artık burada. Yani satıcı da Madison'ın içinde. Bu bölgenin içinde kendisi. Bu da birazcık garip olmuş. Bir taraftan heyecan katmış ama bir taraftan ne gerek vardı durum oldu. Artık buraya gelmeniz gerekiyor yani. Satış yapmak için. Bu da polislerden falan işte arındırmak için. Eğer aranıyorsanız temizlemeniz gerekiyor demek oluyor sürekli olarak. Sıkıntı girmemesi için başınıza. Şimdi bunu getirdim. As-, eskiden masa vardı, orada satıyorduk. Bir de direkt üstümüzdekini de görüyordu. Şahane teklif diyor. Bakın böyle bir durumlar da var. Bazen bazı eşyalar daha fazla değer görüyor. Böyle bir durumda çok daha pahalıya satabiliyorsunuz. Bunları satalım. Duvar saati işe yarayabilir. İyi bir şeye benziyor diyor. Güzel. üç yüz dolar çok çok iyi. İşe yarayabilir. Projektör işe yarayabilir. Güzel. Hepsini satıyorsunuz elinizde. Burada bu arada gördüğünüz gibi normal fiyatın üç katına diyor. Burada sürekli olarak eşyalar değişiyor. Yarın bir gelir sadece bir tane tost makinesi durabilir. Yani her gün farklı eşyaların daha çok talep gördüğü bir sistem getirmişler burada da. Onu da göstermiş olayım. Şimdi aynı anda eve gittiğimizde unutmadan inşallah o bilgisayar kısmındaki bölümleri de göstermek istiyorum. Orada da bayağı bir yenilik var. Yeni birkaç durum eklemişler. Ama şöyle bir durum var. <clears throat> Oyunla alakalı maalesef ki, e, tembellik etmişler diyebilirim. Çünkü oyunla alakalı çok fazla bir yenilik yok. Eskinin üzerine yeni bir şeyler eklemişler gibi bir durum var. Eskinin daha güncel, daha böyle teknolojik hırsızı gibi yani. Özeti bu olabilir herhalde. Daha çok imkan, daha çok eşya. Bu. Başka bir şey de yok aslında. Gördüğünüz gibi haritada birbirine çok benziyor. Hala aynı numaralar, hala benzer binalar, benzer asetler. Ya insan birazcık uğraşmaz mı abi yani böyle bir oyunla alakalı? Bir ufak da olsa yeni bir şeyler, bir motoru yenilersin, ne bileyim grafikleri tazelersin. Yok yani direkt olduğu gibi yapıştırmışlar, çıkmışlar piyasaya. Birazcık o yönü beni üzdü biliyorsunuz. Bu tarz şeylerde birazcık hassasım yani. Bir sonraki oyun geliyorsa artık ki tutmuş da bir oyun. Thief Simulator bir. Burada bari bir düzgünce bir şey yapılsın istiyor insan. Neyse şimdi drone'umuzu çıkaralım. Drone'la beraber kamerayı etkisiz hale getirme özelliği var. Onu aktif ettim. Ama G'ye basarak niye drone'umu çıkaramıyorum? Yanlışlıkla drone'u sattık deme de. <laughs> Allah Allah, o kadar da öğretti drone G ile çıkar diye. Ha bu arada diğer yeniliği de göstereyim şöyle. Telefon üzerinden direkt bazı şeyleri takip ediyorsunuz artık. Bilgisayara falan gitmenize gerek yok. İşte kamerası var, kargo kodları var. Quick Buy mağazadan bir şey satın almak istediğinizde, ama her şey değil yani, böyle acil olan şeyler satın almak için.
Kargo kodlarına bakayım. Kargo kodu yok. Kamera diye böyle fotoğrafını çekiyorsunuz. Takvime bakaraktan da artık takvimde ne var bilmiyorum. İnsanlar civardaki soygunlardan haberdar oldular. Herkes tetikte diyor. Kırmızı olmuş bak. Yarın gelirsem kırmızı olmayacakmış ama polis günüymüş bak. <laughs> Her gün olay var. Birazcık daha heyecan katmak istemişler. Bütün eşyalar yüzde on daha düşük fiyattan satılır diyor. İnsanlar daha fazla uyur, uyurlarmış. Evet, güzel özellikmiş. Değişik. Şimdi bu kadar insan tetikteyken böyle bir hırsızlığa girişmek de biraz mantıksız geldi bana ama deneyeceğiz. Bir de beni arıyorlar. Farkındalar. Bu günle alakalı mı yoksa gerçekten sağda solda yapıştırıldı mı aranıyor ibarem, ondan dolayı mı bilmiyorum. Planlama modu diye bir şey getirdiler. Sağ klik yaptığım zaman ben şimdi bu, bu bölgeyle alakalı bilgiler satın aldım. O sebepten ötürü görebiliyorum bunları. Aa, şurada lan. Al lan şunu. Bir tane daha varmış bak. Bir de toplanılabilir eşyalar falan var haritada. Onlar topladıkça da deneyim puanı kazanıyorsun. Şimdi arabalardan geçerken de yine beni dikkatlice arıyorlar mı acaba? Bakayım. Yok, arabada bir sorun yok. Yürüyenlerden çekinmem lazım herhalde. Şimdi bunu bir açalım. Lockpick'imiz hazır var. Araba mı o? Araba. Tamam, turuncu oldu haritada. Hemen tüydüm. Hiç gerek yok risk almaya. Biz demonun sonlarına doğru bunu oynamıştık galiba. Böyle yapmıştık diye hatırlıyorum. Kameralar devre dışı bırakmadan önce şuradan hop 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 koşma koşma. Şimdi bu adamın olayını çözmemiz lazım biz. Pencerede gözükmemek için hızlıca koşup böyle geçmem gerekiyordu. Çünkü yakalanırdım yani net. Planlama modu açık. Yeşile kadar sıkıntıyız ama hiçbir şekilde buradan gitmiyor. Adam hep burada yani. Bir noktada evin dışında oluyor, bir noktada depoda oluyor. İşte evin dışına çıktığı zaman depoyu talan etmen lazım falan filan.
Get the hell out of here.
Lan nasıl gördü? Aa.
Down. Thief.
İki, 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 iki yıldız, iki yıldız Allah.
Stop right now. You get paid enough for this.
Hapse gir. Yok artık.
Hapse gidelim ya. <laughs> Ya da yüklü olandan başlayayım. Hapse girip oradan kaçma ihtimaliniz var muhtemelen. Diğer bir özelliği de göstereyim arkadaşlar. Hazır denk geldik. yüz altı ve yüz yedinin arkasında böyle bir gördüğünüz gibi haritada önce soru işareti olur. Seviye üç gerekiyormuş. Random bir şekilde haritanın belirli noktalarında böyle chestler var. Bunları açarsanız herhalde değişik değişik eşyalar çıkıyordur içinden. Tabi bölgeye göre de seviye değişiyor. İleri seviyede açmanız gereken, girmeniz gereken, soymanız gereken evlerde daha yüksek seviyeli lockpick yeteneği istiyor. Daha düşük seviyelerde de muhtemelen daha düşük seviye istiyor. O yüzden ona da dikkat etmeniz lazım. Seni tanıyan birileri var. Polislerden kurtul. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Yeter lan. Bir bırakın peşimden ya. Aa, salın beni artık. yüz dokuz, yüz on. Sadece yüz ikiye doğru gideyim. Her yerde de tanınıyoruz maşallah. Çok ünlü olduk buralarda. İkinci poster de arıyorum tanınmayı e- egale etmek için. Şu telefon bölümü, bir de A T M var burada hatırlarsanız. Burada telefon geliyor ama açamıyoruz. Aa, açtım.
Well, hello there. I tell you what to steal. You have a few minutes to do so, then you get paid. Sounds good? Good. Then go.
Allah Allah, ne verdi? yüz beş noktasındaki eşyayı fark edilmeden çal. Ne çalacağım abicim? Böyle telefondan da özel görev alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yok, şu an hiç bulaşmayayım abi öyle şeylere. Diğer posterde buldum. Genelde son etkileşime girdiğiniz evlerin yakınlarında çıkıyormuş arkadaşlar. Başka bir yere bakmanıza gerek yok. Tamam, artık aranmıyorum gördüğünüz gibi. Artık arabalar turuncu yanmayacak herhalde değil mi? Hala bir turuncu yanıyor ama. Ama bir sorun yok gibi. yüz beş numarayı daha girmedim. Şimdi buradaki chest'i bir açayım. Seviye bir gerektiriyor diye hatırlıyorum burası. Aynen. Bir bakalım hep beraber. Ben de merak ediyordum. Lan daha ne kadar? Ters açıldı. Ne çıktı içinden? Sabit disk. Bunlar aranıyor. Bakın yanında yeşil ibare. Eskiden şey vardı. Bilgisayardan, internetten satış yaptığınız özel taleplerin olduğu kısım vardı hatırlarsanız. O eşyalar artık bu şekilde görünür durumda. Yani yeşille işaretleniyor. Diğerlerinde böyle bir işaret yok. Oradan da direkt anlayabiliyorsunuz mevzuyu. Tamam, artık aranmadığıma göre, havada hafif kararmaya başladığına göre ufak ufak soygunu gerçekleştirmeye başlayabiliriz. Bu evin de durumuna bir bakayım mı? Burada hiçbir şey bilmiyorum tabi. Ama öğrenebiliriz.
Buradan buraya giriyormuş. Bayağı açık, kamera mamera yok. Üst kattaymış gördüğünüz gibi. Yani böyle bir risk almaya değer mi açıkçası bilemiyorum. Ne kadar vaktim var? Dört buçuk dakikam var. Beş dakikam hatta. Ama dört buçuğa geldik. Ya kapı kilitlidir muhtemelen zaten. Ana kapıdan girmenin bir anlamı da yoktur. Oo, köpek bile var. Hay maşallah. Arka kapıdan geçmek de sıkıntı. Neyse sonra uğraşacağım bunlarla artık. Ben normal görevime döneyim. Burayı da bir göstereyim size. Şimdi Steel Gear zaten satın alabileceğiniz mağaza tür. Ulan escape yapmamak lazım. Şuradan geri gidiyorsunuz. Rob Tips yine evlerle alakalı bilgi alabileceğiniz bir şey. Black Bay. Gördüğünüz gibi buradaki istenilen eşyalar az önce yeşil zarfla işaretleniyor dedim ya. Burada özel istenilen eşyalar, bunları topladığınızda daha fazla para kazanıyorsunuz. Araba parçaları gelmiş yeni. Bu daha önce yoktu. Araba parçalamak için de özellikle şuradan parçalama alet kiti almanız gerekiyormuş. Bunlar olduğu zaman bir de kazı yapabileceğiniz yerler var. Bunlar yeniliklerden bir tanesi. Kar maskesi varmış. Ne işe yarıyor, daha mı şey yapıyor bizi bilmiyorum. Bunları da değineceğiz ilerleyen bölümlerde. Hell Neighbor var. Burada tabii ki de görevler geliyor diye hatırlıyorum. Başka bir durum yok. Drone Tech'i zaten biliyorsunuz. Upgrade diyor. Burada misal levyeyi para karşılığında upgrade edebiliyorum ama bu upgrade sırf böyle renk değiştirmek mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Daha da kolaylaştırıyor. Ha, okey. Anladım. O zaman mantıklıymış. E bunda daha güçlü mü oluyor yani? Bu sadece renk değiştiriyor çünkü. Bunda yükseltme varken onda sadece renk değiştiriyor. Planlama modu da hareket noktası ekler. Anladım. Bu da güzelmiş. Yani artık sadece karakterin çantası, daha hızlı koşabilmesi gibi perklerden ziyade kullandığınız eşyaları bile geliştirebiliyorsunuz. Bunların daha verimli hale getirebiliyorsunuz. Bu da hoş bir detay olmuş bana göre. Bu da daha önce yoktu. Dark Bank var. Buradan para transferi yapabiliyorsunuz. Al, sat vesaire. Kendi hesabınızı tutabiliyorsunuz. Stolen Rewards, bu da yoktu daha önce. Oyunun ana görevleri dışında yan görevler ekstra. Ee, ve yan görev de denmez aslında yani. Yaptıkça ekstra para kazanacağınız durumlar sanıyorum. Steel Gear fiyatları yüzde yirmi ucuzluyor diyor. Yani arka planda ne derler? Buff mı derler böyle durumlarda? Yani siz ne yaparsanız yapın, e, arka planda size ekstra katkı sağlayan durumlar. beş tane kargo dolabı aç diyor misal. üç yüz tane de eşya çal diyor. Bunu yaptığında Steel Gear fiyatları yüzde yirmi daha ucuz alırsın diyor. Burada da bakın Dark Bank faiz oranları düşer diyor. Ganimet bir buçuk katı deneyim puanı verir diyor. Gibi gibi. Bunları siz isteseniz de istemeseniz de yaptıkça zaten gelişiyor. Bitirdikçe de al deyip herhalde aktif ediyorsunuz. Ee, House Renovator gelmiş. Artık evi yenileyebiliyorsunuz. Değiştirip düzeltebiliyorsunuz sağını solunu. Duvar boyasını vesaire tasarımlarını değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Belli para karşılığında muhtemelen bunun da başarımı vardır.
Depo zemini gibi gibi. Yani evi düzeltebiliyorsunuz. Ve yan görev dediğimde buydu aslında. Benim de aldığım görevlerden biriydi. beş tane büyük eşya çal diyor sadece ve bunun karşılığında sana beş yüz dolar veriyor. Birini bitirdikçe diğerlerini satın alabiliyorsun yine de. Bir de tabii gördüğünüz gibi belli seviyeler var. Seviyeniz yettikçe, bunları yaptıkça yeniler açılıyor. Burada da ekstra seviye var. Bakın itibar şu anda sıfır. Bu görevleri yaptıkça ben her birinin rep puanı var. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, yedi yüz elli. Bir de bununla beraber sekiz yüz olacak zaten. Bir sonraki seviye açılacak. Buradan da ek para kazanabiliyorsunuz. Buranın olayı da bu arkadaşlar. Sanıyorum şimdi drone'u çalıştırabileceğim. Bir bug varmış. Drone'da şöyle sizin de başınıza gelirse. Drone üzerimdeydi. Hiçbir problem yoktu. Eşyamdaydı. Ama sonrasında durduk yere kayboldu. Yani kaybolmadı aslında. Envanterimde durduğu yerde kullanamıyordum kısacası. Sizde de öyle bir şey başınıza gelirse bakın. Fly by, e, fly by light drone üstüne tıklayın. Eşyayı bırakın, zaten durduğunuz yerde olacaktır drone. Sonra tekrar alın. Bu durumda artık kullanılabilir oluyor. Az önce ondan dolayı kullanamamışım. Şimdi stratejik bir şekilde bunu kullanmamız lazım. Bunun pili de tabii ki de önemli. Şöyle bakalım. Yani kameranın tamamını herhalde etkisiz hale getirmiyordur. Önemli olan sanıyorum şu arkadaki girişten ziyade kamera diye düşünüyorum. Şöyle kamerayı devre dışı bırakayım. Hepsini devre dışı bırakabiliyor muyum acaba? Sadece şu kamerayı da etkisiz hale getirebiliyor muyum? Onu öğrenmeye çalışıyorum. Yoksa bir tanesini mi getirebiliyorum? Sadece bir tanesi oluyor galiba. Tek mi? Yok yok, oluyor aslında, dur. Heh, tamam. Şimdi drone'u uzaklaştıralım. Aa, adam çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor adam. Aha.
There's a cardboard box with my stuff inside.
Tamam.
Fuckers were supposed to send it to me, but it's still there. It's heavy, so put it in your trunk and bring it home.
Okey, tamam. Hop. Dur dur, araba geliyor, araba geliyor. Arabalar bir geçsin. Adam kaça kadar? Çok uzun süreli değil bak evin dışında olma süreci. Bir de iki kişi var galiba ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir salın be. Kaç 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 kaç. Bakayım kaçabiliyor muyuz? Of. Bir de böyle sıkıyorlar bak. Aktif olarak takip edilirken ayrılamazsın önce. Aa. Zaten sıkınca kan kaybı başlıyor arkadaşlar. Maalesef ki bundan sonra pek de hayırlı bir şey olmuyor. Öldüm. <laughs> Girelim. Kapıyı da önceden açtım artık. Kimse yokken hızlıca girip çıkmam lazım.
Hadi açıl artık be. Başka kimse yoktur umarım. Her şeyi götürmem lazım. Fırsat. Ay Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bu ne abi ya? Bu kadar da görmeyin be. Hayır, bilgisayar kasası koşup alsan alırsın her türlü. Çok araba geçiyor yani geç saatte de olsa. Şimdi asıl ganimeti almam lazım biliyorum ama denk gelince de hızlıca almak istiyor insan. Artık gündüz de değerlendireceğim. Bırak bunu böyle. Gir içeri. Vaktim çok yok. Hızlıca ganimet alıp kaçabilir miyim bilmiyorum. Hadi bakayım. Hızlı koş koş koş. En azından ana görevi yapayım mantığıyla. Sonrasında birazcık vaktim kalıyor. Ön kapıdan kamerada iptal olduğu için kaçma olasılığım yok değil ama birazcık riskli yani, uğraşmak lazım. Kaydedip uğraşılabilir yine. Oyunu kaydedebiliyorsunuz. Sonrasından yakalanırsanız en kötü ihtimalle yine eski kaydınıza dönüp falan bir şeyler yapılır. Ama asıl ganimeti aldık. Burada istersek oyunu şu şekilde kaydedebiliyoruz. Bakın. Şurayı kaydet diye. Oto kayıt da var zaten. Evet.
Okay, I assume you have the box and it didn't fall out of your trunk. Open it like a normal man does, with a knife. What's inside must remain a mystery.
Okey.
Send it to me via Black Bay once you have it.
Tamam. Şimdi bu eşyayı teslimata mı gitsem daha vaktim de varmış aslında. Dur ya. Dur dur. Fırsat bu fırsat. Aman kaçırma. Lan bu ne? üç kuruş para.